Çıkmıştı yahu demiş paşam. Paşa da ha bilmiyorum ama herhalde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bıraktığı merdivenle ekselans demiş. O dalga geçiyor bizim paşayla. Paşa da öyle deyince ve imparatorun konuşacak halini mecalini bırakmamış elhamdülillah. Pratik bilgi lazım bazen. Her küfrün karşısında her yerde ayet okunmaz. Ayet ve hadisler temiz yerlerde okunur. Pislik yerlerde okunmaz. Ama bu büyüklerimiz ne güzel böyle inanmayan, dalga geçenlere nasıl kibar kelamlarla yapıştırıyor ağzına burnuna, görüyor musun? Cihat böyle olur elhamdülillah. Pratik bilgiler de öğrenilecek inşallah. Teala. Ha, ayeti inkar edene niye madara ettirelim değil mi? Her yerde ayeti niye okuyalım? Hak edene okuyalım. Laf anlayana okuyalım. Ayet demek ayet. Yetmedi mi? Bir konu hakkında tartışıyoruz. Diyor ki e, bir ayet okudun. Bir ayette daha okusana. Yetmedi mi? Ayet yetmeli değil mi? Rabia annemize, Rabiatul Adeviye annemize demişler ki mağarada yaşamış mübarek. Uzanan eller kuruyormuş. Kötü eller. Demişler aşağı şehre birisi geldi. Allah'ın varlığına bin delil getiriyor. Hay Allah'ım ya Rabbim demiş. Bir delil neyine yetmedi demiş o. Ama delil arıyorlar değil mi? Allah be Celle Celaluhu. Allah de be. Ya. İşte böyle İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez. Miraç hadisesi de herkesin anlayacağı gibi bir mesele değil ama Kur'an'la geldiği için anla anlama iman et. İman edeceksin. İman ettik. Elhamdülillah. Her akıl bu sıkleti çekmez. Allah Celle Celaluhu iman, Kur'an ve sağlık, afiyet versin inşallahu Teala bizlere. Gerisi helal olmak üzere. Müslüman haramla ne işi var? Allah'ın müstesna olarak helalinden verdikleriyle, suretiyle nasıl olsa helalinden gelir arkası sıra. İman, Kur'an olmadıktan sonra dünya alemler senin olsa neye yazar? Sağlık, afiyet olmadıktan sonra da birçok şeyi halledemezsin. Hocam dua buyur diyorlar. İman, Kur'an, sağlık, afiyet. Gerisi inşallah helalinden nasıl olsa gelecek. Allah er rızk alallah'tır. Allah rızka kefildir elhamdülillah. Şüphe etmeyeceğiz Allah'tan. Ya Allah şüpheye girersen Allah keser bereketini. Elhamdülillah. Veren de alan da Allah. Hazreti Allah Celle Celaluhu. Gayri nemiz var diyor Hazreti Mahmud Hüdayi Kaddesesi. Evet, haramlardan mümkün mertebede sakınalım inşallah. Müslüman haramdan sakınacak. Allah'ın verdiği nimetlerle iştigal edecek. Ee, bazı sorular var fıkıh meseleleri hakkında. Soruyorlar tütün, sigara hakkında satışına ne dersiniz?
Evet. Sigara satışına ne dersiniz demiş bir kardeşimiz. Vallahi kardeşlerim şöyle cevap verelim. Hani çok güzel, çok sevaptır diyen ne bir hoca efendi gördük, ne de bir yazı kitap. Görmedik yani. Evet. Kerhen caiz olduğunu söyleyenler de var. Kerhen caiz olduğu gibi mekruh olduğunu da söyleyenler duyduk. Ama Cemaleddin Kumuki Hazretleri Kaddese Sirruhu, Dağıstan evliyalarından, bizim pirlerimizden, rahmetli aleyh rahmeten vasiya, yazıklar olsun ona diyor, küçük günah ve mekruh diyenlere diyor. Yazıklar olsun. Çünkü devamla emaneti duman ediyor. Bugün de bir gazetede orada burada baktım, birisinin ayağı kesilmek üzere yani tütünden dolayı. Allah akıl fikir vermiş. Emaneti temiz tutalım inşallahu teala. Evet, temiz aldık, temiz götürelim emanetleri biiznillahu teala inşallah. Evet. Eğer öyle şeyle iştigal eden kardeşlerimize de dua ediyoruz. Ve onlar da sahip gayret etsinler. Rabbim Allah efendim tiksintisini versin inşallah. Sıhhat afiyetler başka şeylerden arattırsın inşallah. Teala. Evet. Ama insanlara da kapımızı açalım. Keş de olsa açalım. Bırak sade onu bunu. E insanlar gelsin, güzellikleri duysun, güzelliklere, nurlara gark olsunlar inşallah Teala. İnsanlara kapımızı da gönlümüzü de kapamayalım. Çınar gibi olalım. Her eteğimizin dibinde yer bulunsun inşallah Teala. Bazılarını duyuyoruz işte, bunu bunu yapanlar dergahımıza, tekkemize gelmesin diyorlarmış. Efendim e biz ne yapalım, insana biz önem veriyoruz. Biz otu seviyoruz. Kediye merhameti öğrendik büyüklerimizden. İnşallah Teala herkese anlayışla davranacağız. Efendim fetvamız budur. Ama tez zamanda bırakmalarını da inşallah Rabbim Allah'tan dua ediyoruz. Evet. Kolay değil, nefse yenik düşüyor insanlar, şeytana. Cihad edeceğiz efendim. Nefis cihadı en büyük cihattır. Bir kardeşimiz soruyor, elde bulunan diyor mala zam gelince zamlı fiyattan satmakta mahsur var mı? Satmakta olduğunuz mala zam gelince zamlı fiyattan satmanızda hiçbir mahsur yoktur. Hatta mecburiyet vardır. Evet. Kar ve zarar ortaklığı dinen yasak mıdır diye soran var. Kar ve zarar ortaklığı. Bir yere para verirken kar ve zararına da ortak olarak anlaşacaksın. Or- yani karını zararını da konuştuysan mahzuru olmaz. Konuşmadıysan mahzurludur. Yani zararına da karına da konuşman lazım. Belli bir kar